Ya pis herif ya. Aman kokusu geldi burnuma yemin ediyorum kokusu geldi ya. Ay korkma ya avukat insanlardan iyi. Hatırlıyorum bir de. Canım. Ay ya canım diyen tek toplumuz. Gerçekten bak ekmek falan vermeye çalışıyorlardı galiba. Bu evcil midir yoksa? <laughs> Aynen abla. Bizim evden gel abi, kaçtı. Gel. gel. Aa burada. Ya biraz buna yemek getirmedik de. çıksana sen nasıl kız? ne yapacak ayı bana? Atabilir misin? Heh. Gel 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 gel. gel. <laughs> birden hoplama ama gel. Ne oldu lan? Yok <laughs> <laughs> yo, yo, öyle de etme <laughs> ay kardeş. Ay kardeş. Ay vallahi çıktı. Ama şey gelir birden saldırmaz değil mi? Acıkmış o. Ya buna ay, biraz abi. ekmek Aa, getirelim. <laughs> ne ne saf düşünceyle ha. Vallahi yerim. Yağmur nabıyon lan? Zekalı mısın? Simlik! Hiya! <laughs> Simlik! Hiya! <laughs> Beyler bir TikTok çekeyim ölüyordum amına koydum. lanet kuşu çağıralım. Hey! Hey! <laughs> <laughs> oğlum ne tehlikeli işler yapıyor millet ya. Allah delirmiş oğlum insanlar. Of en sevdiğim şey çocukken var ya hep ben balon değil de yumurta atıyordum. Ne büyük şerefsizlikmiş ya. Bizim Mert Kule vardı 22 katlı. 17. katında arkadaşım oturuyordu. Selim çocuk arkadaşım. Amına koyayım. bir de 17. kat lan. Mermi gibi iniyordur o aşağı. Önceden keşiyorduk ama zır zır zır. O arabaların durduğu an saklanıyorduk falan. Sanki herif 17. kattan bizi görecek. Arada delirenler oluyordu ki haklılar. Çocukluk işte yani. 14 yaşında, 13 yaşında malsın yani orada. Hey! San içeri atmaya çalışmalar. Bir de onun kokusu mokusu da iğrençti. Çıkmaz o arabadan yani. İşte diyorum ya kekoluk yani oğlum 17. kattan yumurta atmak ne demek? <laughs> bir gün de biz babamla balkondayken giriş katında oturuyorduk. Paintball'larla bizi taradılar arabanın içinden. Böyle babam balkonda bir şeyler yaşıyor. Ben oturmuşum bir şey yapıyorum. Süp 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 süp, süp her yerden mermiler amına koyayım. Kırmızı, yeşil, pembe. Drive by attı lan herifler bizim eve. Random ama yani hani yüksek ihtimal tanımıyorlardı bile. <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu lan dur ne yaptı? <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel yapıyorsun dayı ya. <laughs> dayı sıkılmış. Ya. Hoşuma gidiyor ya. Hoşuma gidiyor benim ya. <gülüyor> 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 Alo. Senin ben. Aç aç. Aç aç amına koyayım aç. Ne meşgule atıyor ya. Engelli amına koyayım. Ne uğraşıyorsun ya. Sen de engelle şunu. İnanılmaz ya herif. Üç yıldır seni. Bu ne oğlum bu Celal ile Ceren mi? <laughs> oğlum şeymiş lan baya. <laughs> <laughs> azmazlar. Atars. 25 olmaz mı? 25. Göreceksin. Oğlum bu pis bir şeydi diye hatırlıyorum ya. Bunu izlemeyeceğim oğlum bu. Dövüyor mu? Boş ver tamam izlemeyelim. Abi şu an mahsur kaldık abicim. Abi harç belinde masır kaldık. Yoğun bir kar yağıyor Ali Bey. <laughs> <laughs> Ali bu telefon niye <laughs> öyle yaptı lan? <laughs> <laughs> <öyle yapıyor> bu <laughs> Oğlum, niye öyle yapıyor? Oğlum canlı yayında niye öyle yapıyor? Ali telefona bak lan. Bu niye öyle yapıyor lan? Allah Allah. Abi yoğun bir kar yağıyor. Ya. Bu ne ya? Bu şey niye öyle yaptı la, Ali? lan Ali? Haydi lan. Ayalım orada. Ali az daha bak bak lan. Oğlum sen şeyi görmüyorsun ki Ali. Bu telefon <laughs> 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 <O, gülüyor> niye öyle yapıyor telefon? <laughs> az benim resmi niye öyle yapıyor telefon? <laughs> Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı? Çok tatlı adam değil mi ya? Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz. Kürtçe olmaz yani. Olmaz yani ezan. Türkçe, Türkçe. Türkçe. Zaten Türkçe okunuyor ezan. Yok Arapça okunuyor şu anda. Nerede? Nerede okunuyor? Şu anda ezanımız Arapça okunuyor. Yok Türkçe okunuyor. Türkçe okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Evet tamam Türkçe zaten bu. Arapça bunlar. Yok kesinlikle Arapça değil. Yanlış mı var sizin? Ah canım abim benim be Bir video vardı hani bir kız vardı Japon gibi ama bilmiyorum Japon yani

Adamlar yedi defa kapıyı değiştirmişler. Silivri'ye geliyorum başkanım senden Silivri. Bu yola gidiyor ya. <laughs> <laughs> Kar tam tutmuştur. Beklediğimiz an geldi. Hı. Biz bu anı bekliyorduk. Aa. Hadi biz de oraya gidelim. Nereye? Hadi gel. Çeke, çeke gidelim mi? Hadi. Kardan yürüyoruz. <gülüyor> <Oluk> <gülüyor> Çok tatlı diller mi ya? Var sanma. Kardan korkma. <laughs> <laughs> Hatice. <laughs> <laughs> ah. Bu içine ıslanmam bu telefon. Yok ışılmaz. Üstümüze kar Arkadaki Fulya abla mı <laughs> Bu içine içine... Ulan ne alakası var bunu Bu içine içine... Kardan korkma! niye Fulya'ya benzettiniz ne var? <laughs> Vallahi benzetemedim. <laughs> Hatice. 50 yaşındaki hali mi? 5 sene sonra mı? <laughs> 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 Ulan öldürecek bizi yemin bugün ya. İstemem bir telefon. Yok yaşamaz. Üstümüze kari... Ayıp yaptınız ya. Ne alakası var yani? Kız gencici kız. Artık şu esprilerden kurtulun ya. Bu çok iyi lastik içeri giriyor. Ulan jantıyla gelmiş bir de ya. <laughs> Şerefsizsiniz oğlum siz. <laughs> ya keşke izleyebilsem dün şeyleri izledim YouTube'da. Ee, Amerika'daki polis olayları. İşte böyle vurulanlar, vuranlar, olaylar, bilmem neler. Püyü. Fena soruyor ya. Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz? Evet veririm. Kime vermiştiniz? Ee hiç kimseye. Aman ya. Aman ya. Aman ya. Aman ya. Aman ya. ya. Elinde bıçak var ha. Yavşaklar. Maç daha bitmeden yazı yazan yavşaklar. Allah belanızı versin. Fenerbahçe'ye güvenmeyelim. Allah belasını versin. Yazıklar olsun size. En büyük fener olan. Her zaman her yerde en büyük fener. Bu kadar sabrettim bekledim. Yazı yazıyorsunuz. Allah belanızı versin. Utanmıyor musunuz? He? Utanmıyor musunuz? Şey, şimdi zaten. ne yazacaksınız İbni lan? Ne yazacaksınız şimdi? Yazıklar olsun size. Sizin gibi Fenerbahçeli olmaz olsun. Siktirin gidin? Gerçek Fenerbahçeliler bize yeter. Her zaman, her yerde en büyük Fenerbahçe. <laughs> Klaf aynen beş bak. Klaf iki sene sonra böyle ha. Oğlum adam Fenerbahçelilere kızmış. Kendi ta kendi taraftarlarına kızıyor. Maç bitmeden sövüyorlar ya oyunculara oyunculara hakeme hakeme bir şeyler işte. Herhalde öyledir yani. Bugün ne Tadını çok merak ettim lan. Bence güzeldir biliyor musunuz? Mercimek vardı, tavuk suyu çorba vardı, ezogelin vardı. Harbi güzel olabilir ha. Çorba yaptı doğru söylüyor. Çok merak ettim. Ay, <laughs> kötü düştü lan aman abi meme sandım Allah kahretmesin Şu ölümle vurum vurmadan önce şeye bakacağım